Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Videolar kolektiftir, geneldir, kişiye özel değildir. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Sevgili aslanlar, haftalık bir burç yorumudur. Sizlerin niyetine kısa vadeli kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili aslan, yükseleni aslan, güneş ve ay burcu aslan olan canlarım, ciğerlerim. Öncelikle sevgili aslanlar müjdemi isterim. Bir sarılma, bir kucaklaşma, bir hasret giderme. Aklındaki kişiyle olur, nişanlınla olur, partnerinle olur. Eşin uzun zamandan beri ya yurt dışındadır, ya askerdedir, ya gurbettedir, onunla olur. Çok sevdiğin bir arkadaşın olur. Yani mevcut bir sarılman, bir kucaklaşman ve anlık bir şey sana söyleyeyim. Ve bununla beraber sanki böyle var ya, yenilendiğini, daha güzel günlerin geleceğini ve bir şeyleri pozitif ve aktif ettiğinin kanaatine varırsan. Sevgili aslan, ailenin içerisindeki mevzular, sıkıntılar, sancılar. Sanki böyle var ya, herkesin duygularını araştırıp bilip ona göre hamle yapacaksan. Ve bu yaptığın hamleler, düne kadar bu bana yapılmaz dediğin ne varsa şimdi aynısını onlara yapacağın bir dönemden bahsediyorum. Bilinçaltında bazı korkuların var ve sen bu korkularını bitirme konusunda kararlısın. Sanki böyle var ya, biri ya da birilerine hükmedebileceğin bir dönemdesin. Özellikle seni ikilemde ve darda bırakan kim varsa artık onlara bir kısasa kısas yapacaksan. Bir yol seçmişsen ve kendine söz vermişsen. Ben artık kalıplarımı kıracağım, zincirleri açacağım, yollarımı kesiştireceğim ve ileriye dönük mutluluğumu arttıracağım dediğim bir şeyler var. Başladın değişime. Evinden başlasan. Öncelikle fazla olan eşyalar, fazla olan dekorlar, fazla olan şeyler ne varsa bir değişiklik yapırsan. Onun haricinde bu değişiklikten sonra yavaş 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 bir şeylerin farkına varırsan ve değilsen ki ben değiştirdikçe önümü göreceğim dediğin bir şeyden bahsedeyim sevgili aslan. Onun haricinde yanlışları yapan bir kişi ve sürekli sürekli senin üstüne atan o kişi. Bununla bir hesaplaşma moduna girirsen.
Bana yaptığın, bana ettiğin bugüne kadar olanları bir kenara bıraktım. Bundan sonra sana yapacaklarımı gör diye kendini ön plana atırsan. Her şeyi denedim, bıktım, ben de bir insanım dediğin dönemde hayır, her şeyi denedim ama daha bıkmadığım şeyler var. Daha benim hakkımı aldığım bir dönem var. Daha benim acı çektireceğim bir dönem var. Bana sürekli acı çektirene karşı bir acı çektireceğim dönem var deyip kendini sürekli törpülisen, törpülisen sevgili aslan. Birilerinden hırsını alamamışsan, er ya da geç alırım deyip kapasite kotanı doldurursan ve bununla beraber kendini tamamladığını hissediyorsan. Çabaların var. Özellikle bu çabalarında sana yardım olan, sana desteği olan bir kişi de var. Sevineceğin ya bir buluşma ya da bir gelişme bu hafta senin hayatında aktif oluyor. Birilerine şer gibi görünen aslında senin için hayırlı olabilir. Sevinç gözyaşı dökebilirsen. Bir beklediğin telefon mu? Bir mi, iki mi, üç mü? Bilemedim. Bu haber neyse sır perden yavaş yavaş aralanıyor. Düne kadar ihanet yaşamış, yalnız kalmış sevgili aslanlar artık bugün sinsilere dikkat etme olasılığı yakalısınız. Korkularınız var ama bunu belli ettirmeyeceksiniz. Çünkü dostlarınızdan çok darbe, çok kazık yemişsiniz. Özellikle yüzünüze gülüp arkanızdan iş çevirmişler. Ve siz artık iki gülüşe, iki gamzeye kanmayacaksınız. Böyle bir sistemden bahsediyorum sevgili aslan. Yavaş yavaş gerginlikleri bitirip yavaş yavaş kendinize geleceksiniz. Bir konudan dolayı zafer sarhoşu olacağım dediğiniz bir dönemdesiniz. Ve zafer sarhoşu olacaksınız. Mevzular her neyse bu mevzuları çözümleyeceksiniz. Çünkü çapa sizin elinizde. Siz toprağa vuracaksınız ki toprak hava alsın. Yani çapa sizin elinizde. Bunu sakın unutmayın sevgili aslanlar. Havayı, atmosferi, suyu, toprağı, ateşi, yani böyle var ya her şeyi içinize çektiğiniz ama bir türlü atamadığınız bir şeyler var. Bugün bunlara odaklanacaksınız ve bugün artık saltanat zamanı dediğiniz bir şeyden bahsediyorum sevgili aslanlar. Zafer için, ilham kaynağı için, para kazancı için, belki de yeni bir aşk için yeni bir sayfa hayatında açırsan ve bu açtığın sayfada düğün, aile problemleri, ondan sonra saygınlık, özgürlük, çalışkanlık, adil bir insan olma, savaşçı aynı anda mücadeleci gibi gibi. Yani Başarını eskiye borçluysan, geçmişine borçluysan. Çünkü geçmişte seni kırdılar, incittiler, tarumar ettiler. Ama şimdi sen başarınla, yani bu yeni açtığın sayfada sadece saygınlık yazacaksan, özgürlük yazacaksan, çalışkanlık yazacaksan, adil bir insandım, daha adil bir insan olacağım. Yani başlıklarını bu şekilde atacaksan yeni bir sayfanda. Otoriter bir erkek var. Bunun baskısına sürekli maruz kalmışsan, sürekli ben kazanıyorum, ben getiriyorum, ben yapıyorum, sen boş harcıyorsun diyen bir kişi. Egoist ve bencil bir kişi. Artık değilsen ki ben eski köye yeni adet getireceğim. Kardeş sen kazanıyorsan ben de kazanacağım. Sen yapıyorsan ben de yapacağım. Ve o döngüyü değiştirirsen. Sen de kazanmaya başlıysan, sen de bir şeylerin ucundan ilmek ilmek, tırtık tırtık, minik minik bir şeyler yapıyorsan ve bu yaptığın şeylerde onun sana yaptığını sen ona yapmışsan. Ama bu hareketlerin tokat gibi onun suratına değil sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşım. Yani o sana yaptıklarının bedelini çekecek sevgili aslan, o yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili aslanlar. Şimdi ciddi işler peşindesiniz. Özellikle karşılıklı görüşmeleriniz var. Bu görüşmeler kazancınızla ilgili. Belki bir iş kurma, belki bir ev düzeni, yani lay lay lom gibi işler değil de daha yüksekli, daha şanslı ve kariyerli bir iş. Dilekleriniz ve arzularınız var. Özellikle öyle bir kişi hayatınıza geliyor ki size genel dengeyi yakalamanıza vesile oluyor. Yani bu kişi gerçekten size genel dengeyi verecek. Düne kadar kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Vicdan azabı çekebilirsiniz. Sürekli bedel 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 ödemiş olabilirsiniz. Ama artık aklınızı başınıza aldınız. Kimse sizin aklınızı çelemez. Reddedilme korkusunu da yenerek artık bu döngüden sonra finansal konulara yönelisiniz. Yani ne kadar kazanabilirim, nasıl yapabilirim, nasıl başarılı olabilirim, ileriye dönük planlarımı nasıl faaliyete geçirebilirim dediğiniz bir dönemden bahsediyorum. Düne kadar ayakta kalmaya mücadele ediniz zorla, güçlükle. Hep birileri sağ gösterdi, sol vurdu ama siz şimdi dikkatlisiniz, temkinlisiniz. Bu saatten sonra fevriliği köşeye bırakıp daha çok böyle kendinizi ön plana atacaksınız. Ve Ortak noktayı bulacaksınız kendinizle alakalı. Yani demem o ki yarım kalan bazı şeylerinizi tamamlama duygusu içerisine girisiniz. Özellikle hayatınızdaki o kişi sizi terk etti, gitti. Sizi yani başkası uğruna sizi terk etti. Şimdi tekrardan gelmek, tekrardan tamamlamak duygusu içerisine girmiş. Belki siz sensizlikten bunalmış. Belki geçmeyen bitmeyen sorunları vardı. Ama senin bu kişiyle görülmemiş bir davan var. Geldiği zaman o dengesiz enerji öyle değil böyle olacak. Ve bundan sonra benim hayatımda olmayacaksan, yerimde, yöremde, yanımda bulunmayacaksan deyip bir sol vuruşta sen yapıysan sevgili aslan. Şimdi gelelim tarotlarınıza. Yorum kısmında kahve uzun olsun diyorsanız kahve, tarot uzun olsun diyorsanız tarotu seçmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, bereketlisiniz, kartlarınız kendiliğinden atıyor. Şimdi gelelim birinci günün enerjisine. Öncelikle kendinize güvendiğiniz, güçlendiğiniz, cesareti ele aldığınız, aslında bunu da çok düşünerek yaptığınızı söyleyebilirim. Yani çok düşündünüz, düşündünüz, düşündünüz ve bunun kanaatine vardınız. Şimdi bir şeyleri bitirme, yeni bir şeyleri, yani bir devri kapatıp yeni bir devir açma diyebilirim. Sürekli sabretmişsiniz, aceleden kaçınmışsınız ama bakmışsınız ki siz sabrettikçe sabırla sınanıyorsunuz. O yüzden ne yapacaksınız? Sabrettiğiniz konuları salıvereceksiniz. Onaylanmayan ve hoş görünmeyen hiçbir mevzunun içerisine girmeyeceksiniz. Çünkü niye? Zamanla düzelir dediğiniz şeyler sabrınızı yormuş ve birinci günde değilsiniz ki ben artık zamana bırakmayacağım, ben artık sabretmeyeceğim, bundan sonra hayatımı kendim istediğim gibi yaşayacağım dediğinizi söyleyebilirim sevgili aslanlar. Gelelim ikinci güne, bakalım ikinci gün sana neler verir sevgili aslan. Çok istediğin bir dileğinin olması için sürekli dua edirsen ve bu dualarının bir gün kabul olduğunun kanaatine varırsan. Ama öncesinde iki yüzlü insanlar var hayatında. Yüzüne gülüp arkandan iş çeviren insanlar. Bunlarla bir yüzleşme moduna girsen ve bu yüzleşmeden sonra onların baskı karakterli olduklarının kanaatine varırsan ve onları kıskandırmak için kendi hayatının direksiyonunun başına geçirsen. Evet şefkatliysen, evet merhametliysen, evet dürüstsen ama doğrucu Davut olmak da gerek mi sevgili aslan? Ne yapacaksan deneyimlediğin şeyleri kaybetmemek adına yoluna istikrarla devam edeceksin sevgili aslan. Şimdi bu da ikinci gündü. Gel üçüncü günün enerjisine bakalım. Üçüncü gün sana neler veriyor sevgili aslan? <coughs> Hayatında doğru yolu bulmak için, çözüm üretmek için o kadar çok mücadele etmişsen ki bu mücadelende sürekli kurnazlarla karşı karşıya gelmişsen. Sağlık konusunda kendine hiç dikkat etmemişsen, özellikle öfkelenip basiretsizlik bir döneme girmişsen ve anlamışsan ki kendime yaptığım baskı boşunadır. Bekleyeceğim şey illaki bana gelir. Zorlamanın bir manası yok. Üstüne gitmenin bir manası yok. Bazen kaçan kovalanır hesabı yapmak daha iyi olur. Ve anladın ki direnmek boşunadır sevgili aslan. Evet. Şimdi üçüncü günde böyleydi. Gel ah dördüncü günün enerjisine bakalım. Dördüncü gün sana neler neler veriyor sevgili aslan. Kahve uzun olsun diyorsanız kahve uzun olsun yazın. Tarot uzun olsun diyorsanız tarot uzun olsun demeyi de unutmayın. Bilirsiniz ki sizin istekleriniz ve dilekleriniz, niyetleriniz benim için önemli. Öncelikle gururdan ötürü sustuğun, içine attığın o kadar çok şey var mı? Ve sen artık değilsen ki bazı insanlara gururlu olmak yarar mı? Gurursuz olmak daha iyi olur deyip tarih sürekli tekerrür etmiş. Makara gibi başarıların olacakken gurur yaptığın için makara gibi başarısızlıkların olmuş. Ve bu da sana kasırgayı yaşatmış. Ve anlamışsan ki politikacı insanlara karşı politika yapman gerekir. Ve bir haberleşmen oluyor. Bu haberleşme konuşmak ihtiyacı duyduğun bir kişi. Hayatında çok ödün verdiğini, çok fedakarlık yaptığını, yüreğinde sadece acı bir tat bıraktığını dile getirirsen. Ve bu kişi sana hem aklınla hem kalbinle hareket etmemen gerektiğini, birinden birini seçmen gerektiğini ve sen seçtiğin şeyde bir kutlama yapacağını dördüncü günde söyleyebilirim sevgili Aslan ve yükseleni Aslan Burcu arkadaşlarım. Gelelim 5. günün enerjisine. Bakalım 5. gün sana neler verir sevgili Aslan. Şimdi 5. günde yaşadığın bir adaletsizlikten dolayı bir ilahi adaletin tecelli etmesiyle beraber sana güzel bir haber geliyor. Bu haber geldikten sonra yer değişikliği, düzen değişikliği veyahut da istediğin yerde olma arzusu içerisine girsen. Yavaş yavaş iyileştiğini, özellikle yılanlar, sahtekarlar, yalancılardan, yani bencilce tutumları olan insanlardan kurtulup yavaş yavaş iyileşirsen. Ve senden saklanan bir gerçek var ve sen bu gerçekle yüzleşeceksin. Özellikle aşık olduğun, aşkla yürüdüğün, belki ileriye dönük plan yaptığın o kişinin sırlarının ortaya çıkması seni bir hayli yoruyor. Ve bir dönem sessizliğe kapılacaksın ve sessizliğe kapıldıktan sonra yavaş yavaş dengeli ve verimli bir döneme girirsen sevgili aslan. Yani bu kişinin senin hayatından şutlanması gerekiyor dedi bize kartımız. Gelak 6. günün enerjisine bakalım. 6. gün sana neler veriyor sevgili aslan ve yükselen aslan burcu arkadaşlarım.
Zamanla zamanla beklediğin bir şeyler, yani hangi konudan dolayı çok üzüldüysen en çok da o konudan dolayı güzel bir haber sana geliyor. Çünkü sen olacağına inandığın bir dileğin, bir arzun mevcuttu. Ve bu dileğin, arzun sayesinde sana şanslı bir zamanlama doğuyor. Bununla beraber düşmanlarını alt edisen, zamanla, sabırla yaraştığın o dönemde artık kontrolü ele alıyorsun sevgili aslan, o yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Bu da 6. gündü. Gelelim 7. ve son güne. Kolektifin en yüksek hayrına tarot uzun olsun diyorsanız evet tarot uzun olsun. Kahve uzun olsun diyorsanız evet kahve uzun olsun. Yorum kısmında bu şekilde yazmayı unutmayın. Şimdi sevgili aslanlar, artık yavaş yavaş evlenme moduna, yani bir üst seviye moduna giren arkadaşlarıma özel mutluluk kapınızı çalacak. Düne kadar çözümlenmeyen, sizi zorlayan o kadar çok karmaşa ve problemler var ki şimdi bu düğümleri tek tek çözeceksiniz. Karmaşadan kaçtınız, çaresizliği bitirdiniz. Özellikle sanki böyle var ya, pişmanlık ve üzüntüyü, mecburiyeti, yani o duygu karmasını yendiniz ve masum olduğunuza inandınız. Tasaları, kaygıları, endişeleri bir köşeye bırakıp artık o kararsız bir aslan değil de kararlı bir aslan burcu olarak yolunuza devam ettiniz ve anladınız ki siz çok tecrübeli bir insan haline gelmişsiniz ve iç sesiniz size diyor ki aslında sen buydun ama kendini göremiyordun. Artık kendini görme, keşfetme olasılığı yakalıysan sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına 7 günlük tarotunuzu da yorumladım. Ne diyoruz arkadaşlar? Yorum kısmında sadece tarotu seçiyorsanız, yani uzun olsun diyorsanız tarot uzun olsun, kahveye uzun olsun diyorsanız kahveye uzun olsun yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın.